Tepe üzerinden hatıralar tarihin küllerini savurur. Kadın gibi, kısrak gibi sarılayım gel ince beline. Yarim İstanbul gel öpeyim gerdanından.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda Sultanahmet Meydanı bizim bildiğimiz adıyla ama eski adıyla At Meydanı'nda bulunmaktayız. Eminönü Belediye Başkanı Ahmet Bey şu anda yanımızda. Efendim birlikte gezelim mi? Ne dersiniz? Eşlik eder misiniz bana?
Memnuniyetle, memnuniyetle biz tüm misafirlerimizi gezdiriyoruz fırsat buldukça. Sizinle de memnuniyetle gezebiliriz.
Ah bu evler.
Mangal başında çay içiyor misafirlerimiz. Evet.
Ama hava o kadar soğuk değil, değil mi? Ne dersiniz? Evet, çok güzel. Burada olmaktan mutlu musunuz? Mutluyuz. Nasıl gidiyor işler?
İyi, Allah bereket versin.
Özellikle hangi saatlerde yoğunsunuz? İftar ve sahurda mı?
İftar ve sahurda.
Arada peki?
Genellikle biraz çatpat oluyor yine.
Sevgili A T V izleyicileri, şimdi Esra Hanım hayatının en zor röportajını yapacak. Buyurun efendim.
Ay ne kadar uzun bir adam bu böyle. <laughs>
Saygılarımı sunuyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar.
Ama
Buyurun efendim, arzunuz.
Tanıyalım.
Ben Ökeş Budak.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Efendim otuz sekiz senedir bu işe hizmet ediyorum.
otuz sekiz senedir.
Ba- başka mesleğim yoktur. Çocukken gönül verdim bu işlere. İp üzerinde oynuyorum. Uzun adam ve akrobat sanatçısıyım.
Ayaklarınız nerede? Şöyle bakayım mı?
Ayaklarımı biraz arama, aramalısınız.
bir yoklayalım mı?
<laughs> Buyurun efendim.
Size.
Evet, şurada.
Çek bir salep. Efendim.
A'dan Z'ye seyredebilirsiniz.
En çok neyi seviyorsunuz burada?
Çocuklar için atlı karınca, tiyatro, sonra buradaki güzellikler, yemek olayları güzel. <laughs> Çok güzelsiniz, çok güzel programlarınız var. Çok güzel.
İzleyicilerimize ne söylersiniz buradan? Bizi gördünüz.
Çok güzel.
Oo. Aa. Aa, sevgili izleyiciler hem bardağı dolduruyor ondan sonra da geri alıyor. Bakar mısınız şerbetçinin yaptığını?
Her gün seyrediyorum. Hatta bugün bile seyrettim sizi. Çok hoşuma gidiyor. Her gün seyrediyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz seyretmelerini.
Evet sevgili izleyiciler, Vefa Bozacısı'na geldik. Birazdan da oturup bozalarımızı herhalde içeceğiz. Ama bunun bir eski gelenekleri varmış, yani sunulma biçimi falan çok farklıymış benim duyduğum kadarıyla. Bize anlatır mısınız? Eskiden nasıl yapılıyormuş bu iş?
Efendim bizim iş yerimizde e, yüz yirmi iki sene önceden başlayan bu boza geleneği e, muhtelif bardaklarla e, tabii ki müşterilerimize sunulurdu. O devirde e, cam sanayi ülkemizde olmadığı için yurt dışından gelirmiş. Hatta bardakları şimdi e, müzemizde e, mevcut. Bardakları birbirinin yan yana koyduğumuz zaman hiçbiri birbirinin aynı e, ölçüde olmadığını görüyoruz.
Keşke burada olsaydı da görseydik. Şimdi ben çok merak ettim.
Demek ki Avrupa'da bile yokmuş. E, hatta ondan daha evvelde fakfon denen e, paslanmayan metalden e, ibrik biçiminde e, bardaklardan boza içilirmiş. Bu da eski e, büyüklerimiz e, sakal ve bıyık e, fazla olduğu için e, bozanın da koyu olduğundan bulaşmaması e, için bu fakfon ibrikler kullanılırmış.
Ama ama sevgili izleyiciler, şimdi biz birazdan bozayı bu plastik bardaklarda içeceğiz. Olsun, sunuluşu farklı da olsa sonuçta çok hijyenik ve de günümüze uygun.
Kara sevda.
Başkanımız dediler ki bu, ben kapanış anonsunu yapacağım. O zaman ben her zaman alıştığınız gibi <laughs> kapanış anonsu yapmayacağım. Size bırakacağım. Ne söylüyorsanız işte kamera burada.
Estağfurullah. Efendim A'dan Z'ye programını seyretmeye devam edeceğiz. Ama şimdi önemli bir işimiz var. Kokoreç yemeye gidiyoruz.
Gel öpeyim gerdanında.
Sevgili izleyiciler, o akşam gerçekten hayatımda yaşadığım en güzel akşamlardan bir tanesiydi. En sıcak akşamlardan bir tanesiydi. Çünkü sizlerle sokakta karşılaştık. Orada sizler de vardınız. Sevgili izleyicilerimiz de vardı. Ve Sayın Çetinsaya eksik olmasınlar, hep yanımızdaydılar. O sıcak ilgilerini bir an bile bizim ekibimizden eksik etmediler. Yani çok hoş bir gündü ve o kadar çok, yani şu saatte dakikada da söylenmez ama üst üste o kadar çok şey yedim içtim ki artık akşam yemeği yemeye de gerek kalmadı. Zaten iftardan sonra gitmiştik. Herkese buradan, e, bize yardımcı olan herkese el sallıyorum. Selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Eğer bizi seyrediyorlarsa.
Ben de görüntüleri izlerken senden gözümü alamadım. Burada çok güzel çıkmışsın.
Öyle mi? Beğendi mi? <laughs>
İnanılmaz.